Merhaba arkadaşlar, C Sharp'ta konsol eğitim videolarımızın kırk yedinci dersiyle yeniden beraberiz. Örnek projelere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Normalde bir e, boxing, unboxing örneğin e, konularının anlatılması istendi. O konuları kırk dokuzuncu derse bırakıyorum. kırk dokuzuncu derste boxing ve unboxing kavramına değineceğim. Bu derste yine bu örnek proje serimizi devam ettirelim. Sondan bir önceki derste o konuya da değineceğim. Şimdi ne yapacağız bugün? Şöyle e, Murat Bilginer'in bloğundan aldığım bir e, örnek uygulama vardı. Güzel de bir uygulama. Orada yemek otomasyonu olarak geçiyordu. Bizde de e, yemek yemek sepeti diyelim mi? Yemek sepeti programı. Nasıl yemek sepeti programı? Şöyle ki mesela e, şeyi düşünün. Marketlerdeki jet kasalar var ya. İşte Kipa'da, Migros'ta falan var galiba. Carrefour'da sanırım yoktu. Marketlerdeki jet kasalar gibi, tamam mı? Seçimi yapıyorsunuz. Seçime göre size işte fiyatı veriyor. Siz orada tabi barkodu da okutuyorsunuz da burada biraz daha farklı olacak. Burada barkod okuma işlemi yok. Bir menü olacak karşımızda. Menüden seçim yapacağız. Ee, seçime göre sonra adet gireceğiz oraya. Kaç adet olduğunu o üründen. Ondan sonra işte e, devam etmek istiyor musunuz şeklinde bize bir soru soracak. Evet, hayır şeklinde cevap vereceğiz. Eğer devam edersek yeni ürün ekleme, işte toplam fiyata yeni ürünlerin fiyatını da dahil edip e, işlemeye devam edecek. Bu şekilde bir uygulama olacak. Ne üzerine olsun? Benim aklıma şu geldi. Oradaki e, Murat Bilginer'in bloğundaki örneği çok fazla bozmak istemedim. Oradaki örneği kullanmak istedim. E, orada yemek ve içecekler üzerine e, içerik vardı. Biz de o şekilde yapalım. Bir tane şöyle biraz e, afilli bir yemek menüsü oluşturalım. Şöyle görseli biraz yüksek olsun. E, oluşturmuş olduğumuz bu yemek menüsünün işte sol tarafında yemekler, sağ tarafında içecekler bölümü olsun. Mesela yedi tane yemek, yedi tane içecek, işte beş tane yemek, beş tane içecek şeklinde belli bir sayıyı birazdan belirleriz. Ondan sonra işte buna göre hesaplamaları, işlemleri gerçekleştirelim. İlk olarak önce bir double'la değişkenlerimizi tanımlayalım. Neden double? Çünkü bazı e, bazı gıdaların diyeyim fiyatı mesela bir buçuk lira olabilir, iki buçuk lira olabilir. Bu şekilde ondalıklı değerler kullanacağımız için double kullanalım. Double seçim virgül adet virgül ondan sonra seçim adet e, toplam diyelim. Bu bir tanenin toplamı. Toplam eşittir sıfır noktalı virgül. Sonra bir de double e, hesap diyelim. Hesap eşittir sıfır. Hesap da genel hesap olacak. Bu şekilde bir başlayalım. Console nokta writeLine. İlk önce menümüzü bir oluşturalım. Şöyle yıldızlar koyalım. Noktalı virgülümü koydum. Belki biraz daha arttırabiliriz. Sonra console nokta writeLine deyip bir boşluk bırakıyorum şuraya.
Şurada bir boşluk bıraktım. Ondan sonra ondan sonra console nokta writeLine, şöyle çift tırnağımı açtım. Şurayı ortalayalım mı? Ortalayalım şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yemekler yazsın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. iki tane yıldız koyalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Burada da içecekler yazsın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Buraya da yine iki yıldız koyalım. Şu başına da iki yıldız ekleyelim ve noktalı virgülümüzü koyalım. Amacım sadece görselliği biraz daha arttırmak. Console nokta writeLine diyelim. Çift tırnağımı açtım. Şuraya iki yıldız, sonra bir boşluk bırakacağım şöyle. Ee, şuraya iki yıldız. Sadece işin birazcık görselini arttırmak istiyorum. Başka bir amacım yok şu anda. Ve buraya da iki tane yıldız ekledim. Noktalı virgülümü koydum. Ondan sonra yemekleri yazmaya başlayalım. Console nokta writeLine parantez içerisinde yine iki yıldız koyalım şöyle. Ee, ne diyelim mesela bir, bir diyelim. Ne olsun yemek? Ne dükkanı olsun bizimki? Ee, ekmek yok. Ekmek tavuk olmasın. Pilav üstü döner dükkanı olsun mesela. Başlayalım. Döner olsun. Et döner yazalım şöyle. Et döner. Boşluk bırakalım. Sonra toplamda kaç tane olsun yiyecek? altı, altı yeterli mi? altı yeterli herhalde. Buraya da altı tane içecek koyalım. Ee, yedi diyelim buraya. Neden yedi dedim? Çünkü şunu biraz daha ortalayalım ya. Ctrl X dedim. Şöyle şuraya yapıştıracağım. Şöyle iyi mi? Böyle iyi herhalde. Şurası. Ondan sonra buraya da yazalım. Burası ne olsun? Ee, yedi. Neden yedi dedim? Çünkü altı tane yemek koyacağım, altı tane içecek koyacağım. Ayran. Ha, buraya bir de şey koyalım ya. Ee, mesela tire et döner ee, yedi T L. yedi nokta sıfır sıfır T L diyelim. yedi nokta sıfır sıfır T L. O zaman birazcık daha şöyle sola alalım. Biraz ortalamak istiyorum. Hani bu görüntü çok çirkin dursun istemiyorum. Şimdi daha fena değil gibi duruyor da şu yemekleri de bir tane ortaya alalım şöyle. Ayran. Ayrandan sonra bir tire koyalım. bir nokta sıfır sıfır T L olsun. Şöyle bir dakika. Şurayı sileyim. Sonra nokta virgül koyalım. Nasıl oldu? Fena olmadı gibi. Şimdi biraz daha düzenlediğimiz zaman daha düzgün bir şekilde gözükecektir. Console nokta writeLine çift tırnağımı açtım. İki tane yıldızımı koydum. iki diyelim. iki et döner olsun. Tavuk döner olsun. Tavuk döner. Tire tavuk döner ne kadar olsun? Ee, fiyatları alt alta yazalım ya burada. O şeyi bozmayalım. Şu şekilde bir dakika. Şurayı da iki tane alacağım.
Tavuk döner. Alt alta. İşte beş nokta sıfır sıfır T L olsun. Tamam, beş nokta sıfır sıfır T L. Ondan sonra ne diyelim? Şöyle şuraya gelelim. sekiz sekiz kola diyelim. Kola tire üç nokta sıfır sıfır T L dedik. Oluyor sanki. Şöyle bir console nokta read diyelim de bir bakalım nasıl çalışıyor. Yani nasıl gözüküyor buraya kadar olan kısım. Şurayı tamamen kapatalım şu sona kadar. Şimdi yeniden çalıştıralım. Yemekler, içecekler. Ha, bir dakika. Şurayı da kapatalım. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle şuradan alalım. Bir de şuradan. Heh, şimdi yeniden çalıştırdım. Heh, şimdi daha güzel bir görünüm oluyor. Aa, bir de her yemekle içecek arasına şey koyalım. Bir tane slash n koyalım şöyle. Slash n diyelim. Bir nasıl gözükecek? Aa, slash n koymayalım. Bir boşluk mu olsun sadece, yıldızlar bozulsun istemiyorum. O zaman sadece şunu şu satırda olduğu gibi bir görünüm sağlayalım. Şimdi proje niteliğinde olacağı için uygulama birazcık tasarımına takılıyorum. Heh, şimdi daha güzel. Şöyle altına yine yapıştıracağım o satırı. Yapıştırdım. Ondan sonra e, bir satır daha yazalım. Ondan sonra diğerlerini kopyala yapıştır yapabiliriz sanırım. Şöyle hemen alalım şuraya. Console nokta writeLine. İki yıldızımı koydum. üç diyelim. Tire üç. Ne olsun? Et döner, tavuk döner, salata olsun. Ya da çorba diyelim önce. Çorbalar tire çorbalar dört T L olsun. dört nokta sıfır sıfır T L. Şöyle gidelim. Burada bıraktık. Ondan sonra burada bir dokuz diyeceğim. dokuz. Ee, su olsun. Su tire bir T L. Hatta elli kuruş yapalım. sıfır nokta elli kuruş olsun. Su. Ee, şuraya da iki tane yıldız koyduk mu? Tamamdır. Su sıfır nokta elli kuruş dedik. Ondan sonra yapıştırdım. Şimdi artık ikisini de şöyle seçiyorum. Yap, kopyala yapıştır yapacağım sadece. Ee, burası ne olsun? Burası dört. Salatalar olsun. Salatalar, her türlü salata iki buçuk T L olsun. iki nokta elli T L. Ee, ne olsun? Çay. Çay da çayı yetmiş beş kuruş yapalım. sıfır nokta yetmiş beş kuruş. Ondan sonra şurası çok gitti. Heh.
Bir kere daha yapıştırdım. beş diyeceğim şuraya. Burası beş. Yalnız burası on olacak. on. Şurası da on bir olacak. Yok, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Heh, doğru, tamam. Ee, şurayı silelim. Şurayı silelim. Heh. Bir dakika. Burada ne var? Şu A harfini de silelim. Et döner, tavuk döner, çorbalar, salatalar. Ee, beş ne diyelim? Kuru. Kuru pilav diyelim şöyle. Kuru fasulye ve pilav. Ne kadar olsun? altı buçuk T L. altı T L olsun. Neyse, buçuğu olmasın. altı T L olsun. Ee, on birinci içecek Fanta olsun. İşte Fanta'da iki T L olsun. iki nokta sıfır sıfır T L diyelim. Tamam. Ve son olarak son değerlerim on iki olacak burası. altı ve on iki. Burası altı. Burası on iki. Burada ne olsun? Maden suyu ya da soda. Nasıl aldı? Soda diyelim. Çok yer kaplamasın. Soda diyelim. Soda bir T L olsun. Soda bir nokta sıfır sıfır T L. Ondan sonra şurası ne olacak? Ee, et döner, tavuk döner, çorba, salata, kuru fasulye, pilav. Bir de ne oğlum? Bir de pide, pide çeşitleri olsun işte. Etli pide, kıymalı pide falan. Bunlar da tanesi e, altı buçuk olsun. altı buçuk T L. Hı, şimdi oldu. Ondan sonra şu, şu satırı şöyle kopyalayıp en altına yapıştırmak istiyorum. Bir çalıştıralım bakalım nasıl gözüküyor. Yemekler ve içecekler menümüzü bu şekilde oluşturduk. Şu an için güzel duruyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. on iki tane değerimiz var. Şunları düzeltebilirsiniz. Ee, ne dedim? Şunları, şu e, para birimlerini alt alta yazabilirsiniz. Daha düzgün bir hale siz artık getirirsiniz. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? İlk önce bir tane döngü oluşturacağım. Neden döngü oluşturacağım? Çünkü e, seçim yaptıktan sonra kullanıcının devam edip ed- etmek isteyip istemediğini e, öğrenmek için döngünün sonunda bir break ifadesiyle e, kırmam, kırma yapmam gerekiyor. Eğer ki devam etmek istiyorsa o kırmayacak, işte yeniden en başa alacak soruları falan filan. Daha önce bahsetmiştim galiba bundan. Şimdi o zaman ne yapalım? Önce şöyle diyelim. Diyelim ki for int i eşittir birden başlasın. İ küçük yüz olana kadar i bir bir artsın. Bu şekilde bir döngü oluşturdum. Ondan sonra diyorum ki console nokta writeLine, console nokta writeLine Önce bir boşluk bırakalım. Sonra console nokta write line parantez içerisinde write diyelim, hatta line olmasın. Aynı satıra yazalım. Ne diyelim? Alacağımız ürün, ürünün numarası. Yani üründen kastımız ne? Gıda. Sonra şuraya bir boşluk bırakalım. İki nokta. İndim alt satıra. Şimdi ne yapalım? Bu değeri bir okutalım. Seçim eşittir convert nokta to double. Neden? Double türünde tanımladım. Parantez içerisinde console nokta read line. Klavyeden girmiş olduğum değer benim seçimim olacak. Buraya kadar herhangi bir problem yok sanırım. Şimdi döngüm içerisinde yazmaya devam ediyorum kodlarımı. Diyeceğim ki eğer seçim bir ise et dönerle ilgili işlemleri yapacağım. iki ise tavuk döner, işte üç ise çorbalar, on bir ise fanta, on iki ise soda. Bu şekilde. Birkaç tane kopyala yapıştır yapacağım. Orada değerlerim değişecek. Diyorum ki eğer, eğer e, seçim eşit eşitse bire, süslü parantezimi açıyorum, alt satıra iniyorum. Diyorum ki console nokta write parantezimi açtım. Çift tırnak içerisinde kaç porsiyon et döner? Kaç porsiyon almak istiyor yiyecek kişi? Adet eşittir convert nokta to double parantez içerisinde console nokta readline. Yani bir adet girdiği zaman yedi lira ödeyecek ama iki adet girdiği zaman on dört lira ödeyecek. Bunun hesaplamasını yapıyoruz şimdi. Sonra diyeceğim ki toplam tutar eşittir adet çarpı yedi. yedi nereden geldi? Et dönerin yanındaki fiyattan geldi. Ve son olarak diyorum ki hesap eşittir hesap artı toplam. Hesabımın başlangıçtaki değeri kaçtı arkadaşlar? Sıfırdı. Burada ne yaptım? Hesap eşittir hesap artı toplam diyerek hesabı e, hesaba ne yapmış oldum? Sıfırdan itibaren e, üzerine değer girmiş oldum. Sonra iniyorum alt satıra, diyorum ki else if, else if parantezimi açtım. Else if seçim eşit eşitse ikiye. Seçim eşit eşitse ikiye süslü parantezimi açtım. Alt satıra indim. Console nokta write parantezimi açtım. Çift tırnak içerisinde kaç porsiyon kaç porsiyon tavuk döner de, diyelim şöyle süslü parantezimi, pardon, kaç porsiyon tavuk döner. Ondan sonra e, adet eşittir convert nokta to double parantez içerisinde console nokta readline diyelim. Bu kez ne için yaptım işlemlerimi? Tavuk döner için yaptım. Ondan sonra şuraya da bir noktalı virgül koyalım.
Sonra toplam eşittir adet çarpı tavuk döner kaç lira? beş lira. beş ve son olarak hesap eşittir hesap artı toplam olacak. Noktalı virgülümü koydum. Şimdi bunları tek tek yazmak istemiyorum. Yani hepsini oturup on dört taneyi tek tek yazmıyorum. Kopyala yapıştır kullanalım. Şimdi eğer seçimi üç ise üçte ne var? Çorba var. Ee, kaç tabak çorba diyelim. Çorba. Kaç tabak çorba? Çorbanın fiyatı ne kadar? dört lira. Adet çarpı dört. Sonra indim altı. Pardon, yanlış yerde. Yanlış yerde değiştirdim ya. Hemen düzeltelim şöyle. Kaç tabak çorba diyelim. Adet çarpı dört. Ondan sonra yapıştırdım. Eğer else if seçim eşitse dörde, bu kez salata. Kaç porsiyon salata diyebiliriz. Kaç porsiyon salata? iki nokta üstte salata neydi? iki nokta elli idi. iki nokta elli ile çarptıralım. Sonra beşinci değer e, kuru fasulye pilav mıydı? Kaç porsiyon? beşe gelelim şöyle. Kaç porsiyon kuru pilav diyelim. Fiyatı ne kadarmış? altı liraymış. Şöyle altı lirayı da ekleteceğim ben. Arkada bağıran benim kedim. Else if eğer, pardon, yine kopyala yapıştır kullanabilirim. Else if e, seçim eşitse altıya. altıncı sırada ne varmış? Pide varmış. Kaç porsiyon? Pide diyelim. Pidenin de işte porsiyonu ne kadardı? altı buçuk liraydı galiba. Kaç porsiyon pide? altı buçuk liraydı. Hemen şöyle yazalım. altı nokta elli şeklinde olacak. Şimdi buraya kadar olan kısmı hesaplatalım mı? Neyse yazalım. Herhalde bir hata çıkmaz. Hemen yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on ikiyi de yazalım. yedide ne var? Hemen şöyle bakıyorum. Ayran bir lira, kola üç lira. Kaç tane ayran diyelim. Kaç tane ayran? Ayran bir lira. Sonra bir else if daha koydum. Kaç tane kola diyelim şöyle. Kaç tane kola? Kola üç lira. Sonra şöyle şuraya yazalım. Else if seçim eşitse dokuza. dokuzda ne var? Su sıfır nokta elli, çay sıfır nokta yetmiş beş. Hemen hesaplayalım. Kaç tane su? sıfır nokta elli, sıfır nokta elli diyelim. Ondan sonra else if kaç tane çay diyeceğim. Şöyle şuraya hemen. Kaç tane Çay. Çay kaçtı? sıfır nokta yetmiş beşti. Bunu da yazdım. Bunu da yazdıktan sonra ne kaldı geriye? on birde Fanta iki lira, on ikide soda bir lira. Hemen onları da yazalım. on birde Fanta olsun, on ikide soda. Burası on bir. Burası on iki. Fanta iki, soda birdi değil mi? Evet. Fanta iki lira, soda bir lira. Ee, unutmadan hemen yazayım. ikiye bir. Burası kaç tane Fanta? Burası da kaç tane soda olsun? Kaç tane soda şeklinde olacak. Şimdi bunu da yazdım. Bunu da yazdıktan sonra arkadaşlar e, yine döngü bloğum içerisinde devam ediyorum. Diyorum ki else bunların dışında bunların dışında console nokta write line parantez içerisinde desin ki e, böyle bir seçim yok. Yani on ikinin dışında bir ile on iki arasında herhangi bir değer girilmezse böyle bir seçim yok desin. Ondan sonra console nokta write line'a bir boşluk bırakalım. İndim alt satıra. Sonra ne yapsın? Sonra şöyle yapsın. console nokta write şunu soralım kullanıcıya. Başka isteğiniz var mı? Başka isteğiniz var mı? Hani şimdi adam mesela ee, şey yaptı diyelim. Atıyorum et döner aldı ama yanında içecek de almak istiyor. Et döneri alıp enter'a bastıktan sonra adet fiyatın e, adet tutarını girdi demiştim. üç porsiyon mesela. Enter'a bastı ama yanında üç tane de ayran almak istiyor. En baştan programı kapatıp açmamalı. Ne yapmalı? Başka isteğiniz var mı şeklinde sormalı program kullanıcı. Ondan sonra string diyelim. String cevap eşittir console nokta readline. Cevap bizim ee, klavyeden okumuş olduğumuz değer. Ondan sonra diyorum ki eğer eğer cevap cevap eşit eşitse neye? Çift tırnak içerisinde hayır'a. Cevap eşit eşitse hayır'a veya diyelim cevap eşit eşitse neye? Büyük H'ye e, veya cevap eşit eşitse neye? Hayır'a, şöyle bu şekilde e, veya cevap eşit eşitse hayır'a tamamı büyük ve son olarak veya cevap eşit eşitse hayır'a. Eğer cevap bunlardan herhangi birine eşitse o zaman ne yapsın biliyor musunuz? O zaman e, break desin. Burada kırsın. Anlaşıldığını düşünüyorum. Zor olmadığı kanısındayım.
Buraya kadar herhangi bir problem yok. Ondan sonra döngünün dışına çıkalım. Diyelim ki toplamı yazdıralım. Console nokta write line parantez içerisinde toplam tutar iki nokta üst üste artı hesap diyelim. Hesabı bize versin. Şimdi deneyelim bakalım çalışacak mı arkadaşlar. Alacağınız ürün numarası. Bir çorbayla başlayalım. üç. Kaç tabak çorba istiyorsunuz? iki tabak. Başka isteğiniz var mı? Evet var. Evet'e basalım. Alacağımız ürün numarası, e, çorbanın yanına ne alalım? Arkasından bir tavuk dönere bağlayalım. Tavuk döner iki. Kaç tabak tavuk döner? O da iki tabak. Başka isteğiniz var mı? Şimdi iki tabak çorba sekiz lira. iki tabak tavuk döner on lira. Etti on sekiz lira. Bir de içecekle bunu süsleyelim. on sekiz lira. Yanına ne alınır? Çorbanın yanında çok içecek gitmez de tavuk dönerin yanında birer tane bir kola, bir ayran alalım. Başka isteğiniz var mı? Evet diyelim. Alacağınız ürün numarası sekiz. Kaç tane kola? bir. on sekiz liraydı. yirmi bir lira oldu. Başka isteğiniz var mı? Evet. Alacağınız ürün numarası, e, bu kez ne alacağım arkadaşlar? Ayran alacağım değil mi? Ayran bir. Pardon, kaç? Ayran yedi. Enter'a bastım. Kaç adet ayran? bir. Başka isteğiniz var mı? Hayır, yok. yirmi bir lira. bir lira da ayran yirmi iki lira olması gerekiyor. Yanlış hesaplamadıysam. Başka isteğiniz var mı? Hayır'a bastım. Toplam tutar ne yaptı? yirmi iki bana verdi. Şurada break'in mana-, manası ne oluyor biliyor musunuz? İşte şuradaki cevaplar dışarısında, e, bir cevap gelirse tekrar en başa atıyor bizi. E, başka isteğiniz var mı diye soruyor. Ama eğer bu, bu cevaplardan biri gelirse o zaman kırıyor ve aşağı bizi gönderiyor. Umarım anlaşılmıştır. Ee, zor bir örnek olmadığı kanısındayım. Geliştirilebilir. Mesela siz şunu yapabilirsiniz. Hesap ortaya çıktıktan sonra müşterinin, e, vereceği parayı da alın. Mesela müşterinin işte, e, ödeme yapacağınız miktar atıyorum elli lira. Bizim mesela şu anda ne kadar tuttu şeyimiz? E, alışverişimiz yirmi iki lira tuttu. elli liradan, e, yirmi iki lirayı çıkarsın, işte müşteriye yirmi sekiz lira para üstü versin şeklinde olacak. İşte böyle bir örnek. Keyifliydi, güzeldi, geliştirilebilir. Geliştirildiği takdirde tam dönem sonu projesi sayılmaz. Dönem sonu projeleri için yetersiz kalır ama yine bir hafta sonu ödevi ya da ay sonu, e, ödevi niteliğinde olabilir.
Söyleyecek başka bir şeyim şu an için yok. kırk yedinci derste burada noktalayalım. Şimdi iki tane, bir tane daha projemiz var. kırk sekizinci derste onu da yapacağız. Ee, ondan sonra kırk dokuzuncu derste, yani çok emin değilim ama yine bir proje aklımda vardı. Boxing, unboxing işlemlerini yapar mıyız? Ee, tam söz vermeyeyim ya ona. Eğer o projede, o projeyi de yapmak istersek o belki kalabilir. Onu da artık A S P derslerinde falan bir şekilde anlatırız. Sözü burada noktalıyorum arkadaşlar. sekiz Ağustos iki bin on altı. Ee, bugün derslerin devamı çok büyük ihtimalle inşallah gelecek. Ee, kırk, kırk sekiz, kırk sekizinci derste yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, iyi çalışmalar. Örneği mutlaka uygulayın.